Selim Ege'nin yaptığı hayat hikayesi bölümünden part e, part üç demeyeyim. İşte bölüm üç geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz en son geziyor Biz en son geziyorduk arkadaşlar. Sonra um, sab- um, şeye köye gideceğiz şimdi, acaba ne, neler olmuş? Bir de arkadaşlar bayra azıcık geri çek okunu lan. Heh, tamam. Arkadaşlar um, ok da gösteriyor şimdi. Um, gördüğünüz gibi burada yeni bir bayrağımız var. Aslında zaten bu bizim bayrağımızdı. Bakın kalkanın falan ondan şekil duruyor. Hatta size göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi kalkanın falan şekil. Ee, arkadaşlar şimdi bölüme geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Kopma. Aa, evet köyümüz burada arkadaşlar. Aa. Lan! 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 Ne olmuş burada lan? Lan bizim havai şerefsizler. Ananı tövbe tövbe lan. Lan lan. Tövbe tövbe. <laughs> Anlayan anladı. Lan bizim adamlarımıza ne yapmış bunlar? Lan! Adamlar bayrakla ölmüş ya. Arkadaşlar Vodafone arıyor. <laughs> Neyse. <laughs> Vodafone arıyor. O alan neler yapmışlar. Lan! Kop. Hop. Lan. Lan. Oğlum be. Kaç F P S'sin lan sen? Arkadaşlar telefon. Aa, bizim ordumuz geliyor, tamam. Şunları bir öldürelim. Lan öl. Öl. Bir de T N T ile sorguluyor. Öl lan. Öl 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 öl. Bunların cesetleri arkadaşlar. Bayağı şey olmuş ya. Sandığımı falan karıştırıyor. Lan! Öl lan. Koş koş koş. Sen benim sandığımı ne karıştırıyorsun? Ama o bizim adamdandı. Neyse, bir sürü setim seti falan. Lan set, Netherite set geldi. Tabi bunları e, başkanımıza atmamız lazım, oyunun kurucusuna izin vermiyor. Burada bizi izliyor bir de ya. Tipe bak. Al lan. Adamlar. Oğlum bana geliyor bunlar, alsana. Adamlar ne kasmış kanka ya. Bizden önce kimse gelecek mi acaba oğlum? Ya bir de beni şu an arkadaşlar bunlar güçsüz olanları da gerçekleri gelip beni öldürebilirler. O yüzden şehirden kaçmam lazım da şunları bir halledeyim. Tamam tamam.
Lan. Git lan. Git lan. Git. Yürü git terör. Ben buradan bir kaçayım ya. Ne yapacağım şimdi kanka? Arka, kankama soruyorum. Ne yapacağım?
Buradan, buradan gidecek.
Ha tamam. Zaten buradan kaçmam lazımdı. Evet, kaçış yolumuz vardı. Şurada kaç kaç kaç. Kaç tarlam vardı benim. Koş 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 koş. Koş. Lan hayır hayır hayır. Hayır sonunda tamam, su var. Çok korktum. Hoppa. Tamam. Ay, demin buraya bir düştüm. Çok kötü oldu. Adı neymiş bunun? Kerem. Gene Kerem. Gel çabuk, tamam. Lan. Lan. Lan Fikri. Lan Fikri arkadaş ölmüş lan. Lan. Adamı öldürdü ok. <laughs> Adamı öldürmüşler. Öl lan sen de. Siz bizim adamlarımızı neden öldürüyorsunuz lan?
Onlar siz kanka.
Bu ne Kerem? Ya. Ah be, Fikri dayanmadı. Evet. Ne dedi? Elmas bacak mı? Eyvallah. Ya lan gene mi sen sivrisinek? Fikri'yi severdik evet ya. Elmas Nifer. Aga be. Ya oğlum çok üzüldüm ya. Aa lan iz var burada. Kanın izi. Cidden kanı var lan. Tövbe tövbe. Orada bir şey var. Koş koş koş. Lan. Ok gösteriyor, tamam okmuş. Bloğu mu kıracağım, ne yapacağım?
Tamam sana bak.
Ha tamam. Evime mi geldim? Lan?
Değil kanka gel.
Ha tamam tamam, burada odam varmış. Ya Kerem ya, sen de ne artistlik. Bu kristali bulmalıyız mı? Bir dakika, hangi kristal? Sivrisinekten öğrenirim. Malboy, sivrisinek. Malboy, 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 <laughs> malboy. Tamam, onu bulalım. Hadi o zaman. Oha! Ben bunları alırım kanka.
Bir şey yapacağım bir dakika. Hayır almayın.
Ama alamam. Ne diyorsun?
Bekle kanka dur.
Kristal acaba nerede arkadaşlar? Dur. Şuraya da bayrağımızı koymayı unutmayalım. Fikrimizi öldürmüşler.
Hani dur dur dur.
Artık burası bizim altımızda. Dur. Evet arkadaşlar, bayraklarımızı koyduk. Güzel oldu. Şuraya bir gireyim. Kalkalım hemen.
Hop. Ananı hukamanlar. Bir dakika içeri girmeliyim. Ah, oğlum çok korktum. Herobrine mısın sen? Bu bir tuzak. Allah Allah.
Malbayla da konuş.
Malboy dur. Lan. Kafasını çevirdi. Ya yürü git. Ananı satayım. Kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Ya canım az patlıyor. Ya orası patlamaz salak. <laughs> Ya bir de vili vili çekiyor ya. Koş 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 koş. Ya kanka. <laughs> Ya bir de sen çıktın ya. Lan.
Kanka, kanka e, şey buradan git, gel gel, daha bitmedi, gel buradan git.
Oğlum sus sen. Dur. Bu benim sahnem. <laughs> Gidiyorum. Aga be Fikri'nin kan... Oğlum ok yürü git ok. Fikri'nin kan izleri. Aga be. Anan. Ha tamam. Hmm. Ronnie'nin kanalı kaç? Lan! Ya soru ya. Ne alaka? iki yüz zombi gözüküyor. <laughs> Zombi gözüküyor. Bak şimdi gözükmüyor. iki yüz elli sekiz. Kapı niye açık oğlum? Benim ben üç yüz abone değilim zaten. Kapı da kapanmıyor. iki yüz elli sekiz tabii ki de. Nasıl lan? iki yüz seksen bir abone miyim lan ben? Kanka yok öyle bir şey ben. Nasıl ya? Ya nasıl olabilir bu? Biz biz iki yüz seksen bin nerede olduk? Lan! <laughs> Adamsınız lan. Aynen. Ya oğlum sen niye geliyorsun ya? <laughs> Tek attım. Arkadaşlar ya bilemedik. Neyse bunlar ne oğlum? Hiçbir bok yok değil mi? Ne diyor lan? Soru falan yok. Bu ne oğlum? Savaşacak mıyım? Bu ne oğlum? Ananı. Tamam. Siz bana yaklaşamazsınız ki oğlum. Lan. Bir dakika, Selim Ege kardeşimize ne yapacağımızı söyleyelim. Ne yapacağız? Tuş mu bulacağız?
Kanka yerde kafa, e, bir yerlerde değişik bir tane yer var. Bak bunu kıracaksın.
Tamam buldum.
Hayır, bu onu değil, altındakini şunu.
He tamam, altındakini kırıyorum. Ya ben bunu beş saat bulamazdım ya. beş saat harcasam bulamazdım. Kardeşimiz sesini kapatıyor. <laughs> Aa, dur tam kapattım lan. Heh. Şuradan şöyle yapalım. Olmadı lan. Demek ki ya kır şunu zaten işin. Tamam tamam, sakin ol. Zaten yenebilirsin. Oğlum bunlar mı seni öldürecek lan? Ananı lan lan kalkandan vuruyorlar. Bir de ben çok güçsüzüm. Lan vurmamaları lazım. Nasıl vuruyorlar? Öleceğim bu arada. Lan. Öleceğim. Öldü. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, evimdeyim. Tamam güzel. Evimdeyim. Sıkıntı yok. Tamam geri geldim. Geri geldim. Geri geldim. Geri geldim. Öldüm çünkü arkadaşlar. Canım ikiydi. Görenler gördü. Vuramazsınız. Vuramazsınız. Bu uğur, uğurluluk kalkanı. Uğursuzluk değil. Oha! Seri oğlum siz seri katil misiniz? Ya oğlum telefondan oynamak çok zor. Sen aa ya bebek zombi koymasaydın ya. Koş koş koş. Vuramazsınız, vuramazsınız, vuramazsınız. Koş koş. Lan öldü. <laughs> Tamam gene öldü. Sıkı oğlum. Ölünce zaten yeni doyabiliyorum ben çünkü öyle bir şeyim var. Tamam tamam kesmişim. Ya, yarısı var. Ben bunu keserim. Bu arada bebek zombi de beni aldı. Ve ben farkın... Aa, sihirli güçler bana yardım ediyor. Kesinlikle Selim'e geliyor. <laughs> Ya oğlum yapamıyorum çünkü arkadaşlar ben telefonda alışık değilim. Her zaman bilgisayarda oynarım. Tamam. Ya oğlum gene mi ya? Daha varmış. Ben öldürürüm. Sen halletme kanka. Ben yaparım, ben yaparım. Ya oğlum ben yapacağım. Bunlar buraya gelmesi imkansız oğlum. Bana daha güzel netherite setler verselerdi Fikri falan. Fikri ölmeden önce bana eşyalarının hepsini atsaydı var ya zengin olurdum. Arkadaşlar tamam. Selim Ege kardeşimizin azıcık sesini açın. Tamam. Kanka konuşabilirsin ha.
Sırtına binmiş.
Ne?
Bebek zombi e, sırtına binmiş bak.
Ne diyorsun?
E, zo- e, baba, babasının sırtına binmiş, bak bak.
Babasının sırtına mı binmiş?
Bak bak kanka, e, şey bebek zombi.
Oha lan! Lan bebek zombi babasının sırtına binmiş. Lan diğerininkine bindi.
Çok nadir o.
Arkadaşlar ben bu köyün kahramanı olmak istemiyorum. Bir milyon tane iş yapıyorum. <laughs> Kimse de bana ödül vermiyor. Gel lan buraya bebe. Hoppa. Lan aga be. Sen Kerem mi? Kerem sen nasıl buraya geldin? Lan bunlar nereye geldi? Adamın demir kılıcı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hoppa. Üstten ne şeyler saldırıyor. Oo. Tamam sağ.
Kanka Kerem'in şeyine bak.
Bakacağım da Kerem. Dur. Koş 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 bir kalp. Ya kanka yürü git ya, ben bununla başa çıkamam. Arkadaşlar üçüncü bölüm uzun oldu. Fikri abi o...
Hayır hayır bitmedi daha bitmedi. Kerem, Kerem'in Kerem'in yanına git ve evet de.
Ne? Lan?
Kanka arkana bak. Arkana bak arkana.
Lan? Lan! Oğlum Fikri'nin anılarını görüyorum. Fikri'nin anılarını görüyorum. Sonra da yok oluyor. Buradan çıkmalıyım. Ah!
Kanka bitti. Bitti.
Bitti mi? Bitti mi? Tamam bitti mi? Bitti mi? Oğlum ya. Aga be. Fikri'nin anıları be.
Kanka bayağı uzun oldu.
Aga be Fikri. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz. Boş ver. Geç bunu, bunu geç, bunu geç. Arkadaşlar bunun için emeklerimi harcadım. Geç bunu.
Sen mi harcadın ben mi harcadım? Tek başıma yaptım oraları. Kanka orayı doldurmak ne kadar uzun sürdü biliyor musun sen? Hayır.
Kanka evet arkadaşlar. Ee, on üç dakika kanka.
Rekor kırdık.
Evet arkadaşlar biz altı dakika çekiyorduk. Kısa güzel olsun diye ama. Yani de bu da güzel. Arkadaşlar gel lan yanıma. Ya. Görünmezlikten çık süt adam.
Tamam dur bir dakika.
Ne diyor? Yapan Mavi Kedi oyunda abone olun bana da. Şuraya da D'mizi koyalım. R. Şöyle yapıyorum. Kanka nasıl? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar e, dördüncü bölüm yakında gelecek.
Dördüncü bölüm. Arkadaşlar. Ben Wither ve Ender Ejder. Ciddi olamazsın.
Hayır hayır.
Hayır lan. İkisini sen.
Lan uyuyorum. <laughs>
Ben de geldim. Hadi uyuyalım.
Arkadaşlar on beş dakika oldu. Hadi. Bye bye. Ama ondan önce bir şarkı söyleyeceğiz. Tıkın dışında kadar, tıkın dışında kadar, tıkın dışında kadar, tıkın dışında.